Sevda Hanım. Sevda Hanım. Sevda Hanım bir saniye bekler misiniz? Sevda Hanım. Sevda Hanım bir saniye.
Selam.
Tamam, çıkabilirsin.
Dayanın, kusura bakmayın.
Evet. Çok cesursun mu demeliyim, yoksa çok yüzsüzsün mü?
Beni özellikle okuldan attırmışsınız.
Sen okuldan atılmayı hak ettin Sevda.
Yok. Siz özellikle mütevelli heyetindeki dostlarınızdan rica etmişsiniz.
Velev ki öyle. Bu neyi değiştirir?
Halil'in davası. Hani şu yatalak kalan işçi. Şirket teknisyeninin sümen altı ettiğiniz ifadesi. Suçunu kabul etmiş. İsterseniz yardımcı olayım bulamadıysanız. Son satır. Bu tabii ki sadece bir fotokopi. Orijinali güvende. Sadece davayı kaybetmeyeceksiniz. İtibarınızı da kaybedeceksiniz.
Sen bu dosyaya nasıl ulaştın?
Buradan, sizin ofisinizden. Ben bu ofiste her şeyin yerini o kadar iyi biliyorum ki. Burada çalışmaya o kadar hazırdım ki.
Ama çalışamayacaksın. Ne burada ne başka bir yerde.
Siz de bunun bedelini ödeyeceksiniz. Tibet, tekrar teşekkür ederim dün gece için. Ben de zaten annene beni ofiste ağırladığın için ne kadar müteşekkir olduğumu anlatıyordum. İyi çalışmalar.
Sevda bir dakika.
Çek elini.
Ya ne oluyor sana güzelim? Ben aramızın gerçekten düzeldiğini sanıyordum.
Ben sana duygularına inanıyorum dedim Tibet. Umurumdasın demedim.
Gerçek kağıdı almak için miydi yani?
Aynen öyle.
Bana bak, o Barzo'yla mı alakası var onun?
Sana ne ya? Sana ne?
Sevda delirtme adamı!
Tibet! Anneciğin çağırıyor canım. Hadi.